Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Faslun, bu bir bölümdür. Ne hakkında? İçkinin hükmü hakkında. İçkinin hadce, haddinin cezası. Ve men her kim şeribe içti, hamren içki ev veya şerebe şeraben içmek, muskiren sarhoş edilmiş, yuhaddu had edilir, erbe'ine kırk sopa ile had edilir. Ve yecuzu caiz olur en eğer yebluğe ula, ula, yebluğe ulaş, ulaşır, arttırır. Bihi o cezada semanine seksen ala üzerine vecihi vecih şekil üzerine taziri tazir ve yecibu vacip olur aleyhi onun üzerine bi ahadin birisiyle emreyni iki işten bil beyineti delil ile evil ev veya evil ikrari veya ikrar ile itiraf ile ve la yuhaddu had edilmez bil kay'i kusmakla vel istinkahi içkinin kokusuyla. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ve sallallahu aleyhi ve sellem ala nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.